Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Emma ba'du fe ya ibadallah, ittakullah ve atiyu. İnnallah ve ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitâbihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. El muslimu ehul muslim. Sadaka Resulullah fîmâ kal ev kemâ kal. Muhterem Müslümanlar, dini ve ahlaki bir prensip olan iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak her Müslüman için bir görevdir. Bu görev Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Siz insanlar için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Çünkü siz iyiliği emreder, kötülükten alıkoyarsınız ve Allah'a inanırsınız. Değerli müminler, inancının gereği olarak bu bilinçle hareket eden mümin iyi düşünür ve iyi davranır. İyilik ve güzelliğin sadece kendisiyle sınırlı kalmasını değil, bütün yeryüzüne hakim olmasını arzu eder, bunun için çalışır. Kıymetli Müslümanlar, bu bilinçle hareket eden mümin insanlara karşı şefkatli davranır. İyiliğin karşılığının ancak iyilik olduğunu bilir. Hayatının her alanında doğrunun yanında yer alır. Kolaylaştırır, zorlaştırmaz, müjdeler, nefret ettirmez. Kötülüklerin son bulması için çalışır, kötülüğe göz yummaz, dilini yalan ve iftirayla kirletmez. Aziz müminler, sadece içinizden zulmedenlere dokunmakla kalmayacak olan fitneden sakının. Ayeti hepimize önemli sorumluluklar yüklüyor. Bu sebeple hiçbirimiz toplumsal problemlere ilgisiz kalamayız. Değerli müminler, hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir çağrısıyla bitirmek istiyorum. Bir kötülük gören kişi eliyle değiştirmeye gücü yetiyorsa onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmez ise diliyle değiştirsin. Buna da gücü yetmezse kalbiyle o kötülüğe tavır koysun, onu hoş görmesin. Ve bu da imanın en zayıf noktasıdır.
Ettaibu minez-zembi kemen la zemme leh. Estağfurullahel azim ve etubu ileyh ve es'elullahe li ve lekumut tevfik. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dine indallahil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, sümme elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Tazimen li nebi ve tekrimen li safiyyi. Fekale azze ve celle min gailin muhbira ve amira. İnna Allah ve melaiketehu yusalluna alen nebi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Allahümme salli ala salli. Allahümme barik. Allahümme gfir lil mu'minine vel mu'minat vel muslimine vel muslimat el ahya minhum vel emvat bi rahmetike ya erhamer rahimin. İbadallah, ittakullah ve atiyu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel baghi ya'izukum leallekum tezekkerun.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber.